Karadeniz insanının zor şartlarda yapmış olduğu kayığın deniz olmamasına rağmen iskeleden suya indiriliş şeklini şu anda sizlerle beraber paylaşıyoruz. Karadeniz insanı cefakardır, çalışkandır, işini bilir ve kayık yavaş yavaş suyla beraber kucaklaşacak. Şu anda iskeleden yavaş yavaş suya indiriliyor. Evet, suyla buluştuğu, temas ettiği anlar. Hayırlı olsun diyelim. Allah kazasız belasız bol kazançlar nasip etsin diyelim. Şu anda kayık ilk suyla beraber buluştu.